Daha birinci cümle başla.
Balkondaki.
Balkondaki kedinin
Balkondaki kedinin adı.
balkondaki kedinin adı Zeytin'di.
Balkondaki kedinin adı Zeytin'di ama köpeğin...
Bal ama diyeceksin, başla demeyeceksin.
Ay ama dedim. Ay sana şey verdim şu an.
Balkondaki kedinin adı Zeytin'di ama takma takma.
Ne? Balkondaki kedinin adı Zeytin'di ama takma adı
Balkondaki kedinin adı Zeytin'di ama takma adı Lucifer'dı.
ekleyeceğim. Oha. Balkondaki kedinin adı Zeytin'di ama takma adı Lucifer'dı. Hatta
Balkondaki kedinin adı Zeytin'di ama <laughs> takma adı Lucifer'dı. Hatta bir keresinde,
bir kere bir keresinde onlar birleşik değil ki.
evet, birleşik. Artık öyle.
Bir dakika. Balkondaki kedinin adı Zeytin'di ama takma adı Lucifer'dı. Hatta
Doğru mu söyledi bilmiyorum.
doğru söyledim de senin söylediğini hatırlıyorum. Hatta bir keresinde ona tamam.
Balkondaki kedinin adı Zeytin'di ama takma adı Lucifer'dı. Hatta bir keresinde ona karşı komşu.
Evet, oo sen iki iki söyleyip duruyorsun ama. Karşı komşu deyim yok şey atasözü.
Karşı komşu bir deyim, bir sıfat ya da neyse işte.
Ya hayır ama tek söylemen gerekiyor.
<laughs> Dil bilgisi ağlıyor.
Ya ben kabul etmiyorum da neyse.
Tamam, devam et hadi.
Balkondaki kedinin adı Zeytin'di ama takma adı Lucifer'dı. Hatta bir keresinde ona karşı komşu Cafer demiş. Cafer. <laughs>
Balkondaki kedinin adı Zeytin'di. Hatta takma adı Lucifer'dı. Ama bir keresinde,
Hatta bir keresinde yandım.
ama değil miydi?
Hayır. Elendi. Ah, bitti bu kadar mı?
Evet, bu kadar.